Cebimde üç kuruş param var. Nasıl konut alacağım?
Ee,
Ne yapmalıyım ya? Ev almak istiyorum.
üç kuruş.
Kira ödeyemiyorum artık.
Ya şöyle, insanlar bizim ülkemizde eee, işte çok kelepir, çok uygun bir yer var. Eee, bu Buca'da mesela çok fazla var. Buca'da işte bir milyona, bir buçuk milyona.
Buca'da bazı şeylerde kandırıyorlar ama. Yani düşük gösteriyorlar, para çarpıyorlar.
Evet, kandırılıyor. Ya sizin bugün eğer üç kuruş paranız dediğimiz, yani atıyorum beş yüz bin liranız veya üç yüz bin liranız varsa bugün evet bir şansınız yok.
Hiç şansım yok.
Bunu farklı değerlendiriyorlar. Mesela işte araba alım satımı devam ediyorlar veya işte bir e-ticaretten yola çıkarak o parayı büyütmelerini tavsiye.
Şöyle bir tavsiyede bulunabilir misiniz peki? Yani şunu diyebilir misiniz kısacası? Ya kardeşim senin paran var, tamam. Ne kadar param var? bir milyon iki yüz elli bin lira param var. Sen metropol içerisinde, İzmir içerisinde alamazsın.
Evet.
Ama toprağa para yatırdığın zaman o sana misliyle karşılık verebilir. Buradan alacağına git Bergama'dan al, Menemen'den al, farklı bir köyden al, farklı bir ilçeden al.
Evet.
Metropol ilçeden, yani metropol içerisinden değil dışarıdan al ama mutlaka bir daire al o fiyatlara diyebilir misin? Yani vatandaş e, gayrimenkule yatırım yapsın mı?
Ben eee, yani o tabii insanların bakış açısıyla, beklentisiyle alakalı bir şey. Ben bugün işte Bergama'dan işte veya farklı bir yerden, dağın başından bir yere yatırım yapmam. Çünkü eee, o parayı ülkemizde eee, daha rahat bir şekilde katlayabileceğiniz farklı sektörler, işler var. Bugün eee, gençler bunu mesela çok güzel yap- bir şekilde yapıyor. Eee, onlar interneti daha rahat, daha güzel kullanıyorlar. Ya bu parayı daha fazla büyütebiliyorlar. Bununla ilgili etrafından tavsiye almalarını tavsiye şey yapıyorum, öneriyorum.
Tabii tabii birçok kişi o tavsiyelerden paralarını kaybetti biliyorum canım.
<laughs> Ya, o, ya burada çok fazla, ya özellikle borsa, Bitcoin.
<laughs> Bak Cengiz Han Bey'in gülü çünkü onun çevresinde bir iki kişi o şekilde parayı kriptolarda kaldıraçlarda kaybetti.
Ya ben o, o, o tarz şeyleri zaten hani o farklı bir şey.
Evet.
O tamamen bir meslek haline geldi son dönemlerde.
Evet, evet.
Ama e, gidip işte Bergama'dan bir tarla alabilir mi? Tabii ki alabilir.
Tarla demiyorum, konut konut.
Yani konutta
Konut. Yani bir ev bir artı bir, iki artı bir de olsa alınmayacak parayla bir yerden bir şey alsın mı? Arsa araziden bahsetmedim.
yani ben kon
Barınma konusuyla ilgili.
o fiyatlara bulabiliyorsa alsın. Ama şu an Türkiye'nin neresinde inşaat yaparsanız yapın ortalama maliyetler bellidir.
Yani bu iki milyon olur, iki buçuk olur ama burada beş milyon alamaz, gider Seyrek'te iki milyon iki yüzü alabilir. Oradan metro hattıyla minibüste gelebilir. Yani insanlar buna değil, herkes metropolde oturacak diye bir kural kaydı yok zaten.
Şöyle, oradaki rakamların böyle olmasının sebebi daire başı arsa maliyetlerinin aşağı çekilmesi.
Düşük olması arsa maliyeti.
Evet. Orada sadece onunla alakalı.
Bugün, bugün, bugün Haber Global'a şey yaptım, bir röportaj yaptım. Onların sorusu da şuydu. E, gelişmiş ekonomilerde, benim verdiğim beyanat da bu. Gelişmiş ekonomilerde yüzde yirmi, yüzde yirmi beş o arsa payının Türkiye'de çok yüksek olması. Neredeyse birebir. Müteahhit konut üretecek, iki tane birisinin arsa sahibi, biri kendi alacak. Bu da fiyatları etkiliyor diye beyanat verdik. Cuma gün Türkiye'de yayınlanacak o da.